Dediğimiz yani beden zihin birleşimi neticesindeki fıtratı belli olmuştur. Ve bu çocuk doğduktan sonra ölene kadar kendisini her yaşta, her şartta en iyi, en enerjik, en dengede hissedeceği matematiksel formüldür. İşte koruyucu tıbbın, Ayurveda koruyucu tıbbının well-being ile birleştiği en önemli noktalardan bir tanesi bu. Fıtratınızı bilmek. Fıtratınızı bilmek neyi size anlatıyor biliyor musunuz? Bir, enterik sinir sisteminizin çalışma eğilimi, yani sindirim sisteminizin çalışma eğilimi. Sindirim sistemi bütünsel sağlığın temelidir. 2. Amigdala tepkiniz. 3. Solunum sisteminizin çalışma eğilimi. 4. Genel metabolizma hızınız. Bunların hepsi doğuş, yani o prakrutinizde gizlidir. Dolayısıyla siz fıtratınızı bildiğinizde hangi elementlerin beden ve zihninizde çok daha baskın bir şekilde yer aldığını bildiğinizde yaşam boyu bu Ayurvedik koruyucu tıbbı rehberliğinde her türlü olay karşısında çok daha dengede olabilecek çok geniş önerilere sahip olursunuz. Şimdi buraya kadar anlattıklarımla ilgili soru var mı? Onu sormak istiyorum. Soruları olan var mı? Peki ben sormak istiyorum. Well-being halini yükseltmek ya da sürdürülebilir kılmak için şu an aranızda beni dinleyenlerin arasında gündelik rutinlerine özellikle şunları ekliyorum, şunları yapıyorum diyen kaç kişi var? El kaldırsın. Burada olduğunuza göre muhakkak bir şey yapıyorsunuzdur. Bugün çünkü buraya gelenler kendine yatırım yapmaya başlayanlar veya niyet edenler veya çoktan başlamış olanlar, değil mi? <laughs> Güzel. Şimdi well-being'i yükseltmenin ve sürdürülebilir kılmanın en önemli maddelerinden bir tanesi stres yönetimi. Çünkü her zaman diyorum, stresinizi yönetemiyorsanız hayatınızı yönetemiyorsunuz. Bütünsel sağlığın, bütünsel dengenin ilk şartı sirkadiyen ritimlere göre uyku. Sirkadiyen ritimlere göre uykudan sonra stres yönetimi yapmamız lazım. Stres yönetimi nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Hayatımızda stres yönetimi nasıl yapılıyor? Prefrontal bilinçli zihnimizde stresimizi yönetebiliyor muyuz? Var mı böyle bir şey? <laughs> Tabii ki de yok. O yüzden mindfulness dediğimiz farkındalık egzersizleri hayatımıza, gündelik rutinimize, diş fırçalamak gibi, su içmek gibi, 10 dakika, 15 dakika muhakkak minimumda kendinize öyle bir zaman Açtığınız takdirde arkadaşlar, o zaman amigdalanın sizin için olağan dışı olaylar karşısında verdiği tepkileri antrene etmeye başlıyorsunuz ve böbrek üstü bezleriniz eskiden çok stres hormonu, optimal seviyelerin üzerinde stres hormonu salgıladığı zamanlarda artık bunları salgılamamaya başlıyor. Dolayısıyla biyokimyanız değişmiyor. Bizi hormonlarımız yönetir. Hormonlarını yönet, kendini yönetirsin. Hormonları nasıl yönetebiliriz? Merkezi sinir sistemimizi dengede tutarak. Merkezi sinir sistemini nasıl dengede tutabiliriz? Amigdalayı kontrol ederek. Amigdala bilinçaltı. Bilinçaltı kontrol edilebilir mi? Hayır. Ne yapacağız o zaman? Amigdalayı temizleyen, limbik sistemi temizleyen her gün düzenli, kontrollü, burundan alınıp verilen pranayama egzersizleri, meditasyon egzersizleri, yogadaki asana pozlarıyla anda kalma çalışmaları, özellikle nefes ile senkronize olanlar gibi. Bu işin başlangıç anahtarı bu. Kaç dakikam var? 10. Peki. Dolayısıyla Ayurveda tıbbında well-being dediğimizde Ayurveda tıbbındaki bütün kademelerden bahsediyoruz. Stres yönetimini yaptıktan sonra diyeceksiniz ki ben biraz şu beslenmeden ve enterik sinir sisteminden bahsetmek istiyorum aslında. Şimdi bütün toplumlarda ve ülkelerde olduğu gibi ülkemizde de beslenmeyle ilgili tabii ki de dezenformasyonlar mevcut. Arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Ayurvedik beden tipinizi bilirseniz sindirim sisteminizin çalışma eğilimini de bilirsiniz. Sindirim sisteminizin çalışma eğilimini bilmek ne demek? Eskiden böyle bir 8-9 sene önce intolerans testleri çok modaydı. Hatırlar mısınız? Herkes koşa koşa bir intolerans testi. İşte Ayurveda zaten sizin beden tipinizi bilirseniz birlikte metabolize etme güçlüğü yaşadığınız menü kombinasyonlarını zaten size söylüyor. Peki temiz neden beslenmeliyiz? Yani neden temiz beslenmeliyiz? Aslında bunun amacı tamamen immün sistemini güçlendirmek için. Çünkü immün sisteminin en güçlü, bağışıklık sistemi için en güçlü hormon melatonin. Biliyorsunuz gece biz uyurken epifiz bezinden salgılanan hormon melatonin. Peki melatonin ne olursa regüle salgılanıyor? Bir, gece sirkadiyen ritimlere göre karanlıkta kaliteli bir uyku uyursanız. İki, melatonin bir ham maddesi var arkadaşlar. O ham madde olmadan salgılanamaz. Ne? Serotonin. Peki serotonin nerede salgılanıyor?
%95 kalın bağırsak duvarlarında, %5 de beyinde. Peki serotonin olmazsa demek ki melatonin salgılanamıyor. Melatonin bizim bağışıklık sistemimiz için sonsuz geri dönüşümü olan bir antioksidandır. En önemli antioksidanlardan birisidir. Peki serotoninin düzenli salgılanması için neye ihtiyaç var? Sindirim sisteminizin regüle çalışmasına. Ne demek bu? Her gün, her sabah düzenli ve konforlu bir dışkı tahliyesiyle başlar. Eğer 2 günde bir, 3 günde bir veya sık sık kronik kabızlık veya muz formatında konforlu dışkı tahliyesi yoksa sindirim sisteminizin düzenli çalıştığından ve bütünsel sağlıktan bahsedemezsiniz. Serotoninin düzenli salgılanması için arkadaşlar onun da bir ham maddeye ihtiyacı var. Onun da ismi triptofan. İşte bu triptofan sizin, bizlerin Homo sapiens'in yani. Bu mekanizma böyle yaratılmış. Homo sapiens sindirim sistemi eğilimine göre baharatlarla pişirilmiş, temiz beslenme ilkelerine asgari derecede uyulmuş menü kombinasyonlarında triptofanları, triptofan ordularından kayıp olmadan sindirim sisteminde bunları barındırır. Çünkü triptofan bizim bedenimizde üretilmiyor. Dışarıdan alıyoruz, yediklerimizle alıyoruz. Tamam? Demek ki temiz beslenme doğru triptofan orduları için, güçlü triptofan orduları için önemli. Neye sebebiyet veriyor? İmmün sisteminin güçlenmesine. Şimdi siz olaya böyle yaklaştığınızda hayatınızda hiçbir obsesyon kalmamaya başlar ve otomatik olarak dengelenmeye başlarsınız. Çünkü Ayurveda'nın amacı kesinlikle irade kullanarak değil, farkındalığı yükselterek sağaltım sağlamaktır. Yani farkındalığı yükselterek şifalandırma sağlamaktır. Çünkü arkadaşlar özellikle biz kadınlar çok duygusal varlıklarız değil mi? Duygu durum modumuz değiştiği gibi neyi yasakladıysanız bilince <laughs> yasaklanan şeyi sizi kusturana kadar tükettirir. İradeniz düştüğü an. O zaman 24 saat 365 gün irade sağlayamayacağımıza göre, çünkü biz duygusal varlıklarız, psikosomatik varlıklarız, psikoemosyonel, sosyo-kültürel varlıklarız. Demek ki farkındalık yükselişi, farkındalığı yükselten egzersizler hem zihnimizin çöp düşüncelerinden özgürleşmek, hem bedenimizle bağlantı kurmak, beden zihin bağlantısını kurmak için kendimiz için yapabileceğimiz en büyük yatırımdır. Umarım anlattıklarımdan cebinizde kar olan şeyler kalmıştır. Ben şimdi yavaş yavaş konuşmamı kapıyorum. Sorularınız varsa cevaplamak isterim. Wellbeing halinizle, bütünsel sağlığınızla, koruyucu tıpla, Klasik Batı tıbbı ve Ayurveda tıbbının ayrımıyla onu da söyleyeyim. Klasik Batı tıbbı ve Ayurveda tıbbının ayrımı nedir? Ayurveda tıbbında hastalıklar 6 aşamada incelenir. Klasik Batı tıbbının hastalığı teşhis edebilmesi için hastalığın 5. aşamaya gelmiş olması lazım. 5. aşama semptom verdiği aşamadır arkadaşlar. Zaten 6. aşama son aşamadır. Halbuki Ayurveda tıbbında migren olduğunda, başınız ağrıdığında, nezle olduğunuzda, bir tarafınız kaşınmaya başladığında, bir yerinizde egzama bir şey vesaire olduğunda dengesizliği dengeye getirici yaşam tarzı önerileriyle hastalıkların kaynakları daha hastalık oluşmasına mahal vermeden kurutulur. En önemli farkı budur. Hepinize harika bir gün diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın uzatmış olabilirim çünkü daha 10 dakika var dediler. Çok teşekkür ediyorum. Tamam, çok